Suyun hayat verdiği, suya hayat veren her şeyin konuşulduğu program. Derin Mavi Sohbetler. İki haftada bir, çarşamba günü saat on üçte Radyo A'da. Derin Mavi Sohbetler başlıyor.
Anadolu Üniversitesi Radyosu yüz bir nokta yedi Radyo A'dan ve Derin Mavi Sohbetler programından herkese merhaba. Ben programcınız Oğuzhan Yılmaz. Derin Mavi Sohbetler programında su ekosistemlerinin geleceğini konuşacağız. Genetik çalışmalar nasıl gıda güvenliğimizi ve doğal dengeleri korumamıza yardımcı oluyor? Bu alanda Türkiye'nin önde gelen isimlerinden Profesör Doktor Emre Keskin sorularımızı yanıtlayacak. Programımıza hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş bulduk.
Özellikle moleküler ekoloji ve genetik alanında Türkiye'nin önde gelen isimlerinden biri olan Profesör Doktor Emre Keskin, Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Su Ürünleri Mühendisliği öğretim üyesi. Kendisi, su ekosistemlerinin korunması ve biyoçeşitliliğin genetik temelde anlaşılması konusunda önemli çalışmalara imza atmış bir bilim insanı. D N A barkodlama ve çevresel D N A teknolojilerini kullanarak sucul canlıların izlenmesi ve korunması alanında yaptığı öncü araştırmalarla tanınıyor. Ayrıca çalışmalarının sürdürülebilir akvakültür ve doğal kaynakların korunması gibi alanlarda uygulamalı sonuçları bulunmakta. Şimdi kendisinden bilim dünyasında ve çevre koruma alanında yaptığı etkileyici çalışmaları dinleyeceğiz. Hocam, ilk sorum şu şekilde olacak. Su ürünlerinin sürdürülebilirliği neden bu kadar önemli ve bu bağlamda genomik araştırmalar nasıl katkı sağlıyor?
Çok teşekkür ederim sorunuz için. Önemli bir soru. Sürdürülebilirlik artık günümüzde çok önemli. Aslında bu soruyu e, birkaç başlık altında belki değerlendirmek iyi olacaktır. Burada en önemli konulardan bir tanesi gıda güvenliği ve ekosistem dengesi. Dünya nüfusunun hızla artmasıyla birlikte e, protein kaynağı olarak su ürünlerinin rolü hayatımızda çok daha önemli bir hale geliyor. Ve bu durumda da balık ve diğer deniz ürünleri e, dünya genelinde milyarlarca insan için temel bir besin kaynağı e, olarak gözümüze çarpmakta. Ekosistem dengesine baktığımızda da e, sucul canlıların sağlıklı bir şekilde sürdürülebilirliği bu hem deniz hem de e, iç sularda tatlı su ekosistemlerinin genel dengesi için hayati bir önem taşıyor. E, aşırı avlanma ve çevresel bozulmalar, antropojenik etkiler yani insan etkileri ekosistemlerin çökmesine neden olabiliyor ki günümüzde bunun etkilerini e, her yerde hem karasal ekosistemlerde hem sucul ekosistemlerde görebilmekteyiz. E, bu noktada genomik e, bilimi yani e, genetik, moleküler biyoloji bilimi çok önemli bir rol oynuyor.
Özellikle genomik araştırmalar balık popülasyonlarının genetik yapısını ve ekosistem içindeki rolünü inceler. Ve biz buradan sürdürülebilir balıkçılık uygulamalarının geliştirilmesi için bir iş akışı, bir yardımcı olacak bir yol göstericilik yapabiliyoruz. Genetik çeşitliliğin korunması türlerin çevresel olarak da değişikliklere daha dayanıklı olmasını sağlıyor tabii. Sonuç olarak buna baktığımızda gıda güvenliği ve ekosistem dengesi e, sucul ekosistemlerde sürdürülebilirliğin başlıca nedenlerim, nedenlerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Ve dünya genelinde de hem deniz canlıları, özellikle de balıklar, e, milyarlarca insan için belki hayati bir besin kaynağı olarak görülüyor. Ancak bu kaynaklar da e, yanlış yönetim, aşırı avlanma gibi sebeplerden dolayı tehlike altında. İşte biz ekosistemlerimizin de bu durumdan etkilendiği gerçeğinden yola çıkarak, mesela bazı türlerin yok olması bunun en önemli örneklerinden bir tanesi, deniz ekosistemlerindeki besin ağının bozulmasına yol açabiliyor. İşte burada da genomik araştırmalar devreye giriyor. Genetik analizlerle hangi türlerin daha bu tür etkilere karşı daha savunmasız olduğunu, hangi popülasyonların genetik olarak zayıfladığını belirleyebiliyoruz biz. Bu veriler sürdürülebilir balıkçılık politikalarının oluşturulmasında tüm dünyada aslında kritik bir e, rol oynuyor. Bir başka konu nesli tükenmekte olan türlerin korunması. E, bu nesli tükenme tehlikesi birçok deniz ve e, tatlı su türü için aşırı avlanma, kirlilik, habitat kaybı ve iklim değişikliği gibi nedenlerle yok olma tehlikesiyle karşı karşıya türlerimiz. E, burada koruma stratejilerinin devreye girmesi gerekiyor. Ee, özellikle genomik araştırmalar nesli tükenmekte olan, e, bu risk altında olan türlerin korunması için çok etkili stratejiler geliştirilmesine artık günümüzde olanak tanıyan en önemli yöntem. E, genetik veriler hangi popülasyonların en çok korumaya ihtiyaç duyduğunu belirlemede günümüzde kullanılan en önemli teknoloji belki de. E, burada tabii çevresel uyum da önemli. Genomik çalışmalar bu belirli türlerin çevresel baskılara nasıl adapte olduğunu veya olamadığını anlamamıza yardımcı oluyor. Böylece de bu türlerin yaşam alanlarının korunması veya iyileştirilmesi hedeflenebiliyor. Tüm bunları bu kapsamda değerlendirdiğimizde aslında nesli tükenmekte olan türlerin korunması biyoçeşitliliğin devamlılığı için oldukça önemli. Ve biz bugün birçok deniz türü e, antropojenik yani insan faaliyetleri nedeniyle yok olma tehlikesiyle karşı karşıya geldiğini görebiliyoruz. İşte genomik araştırmalar bu noktada devreye girerek tehdit altındaki türlerin genetik profillerini çıkarıyor. Bu profillerde hangi popülasyonların genetik olarak çeşitlilik açısından, varyasyon açısından zayıf olduğunu ve hangi çevresel tehditlere karşı savunmasız olduklarını anlamamızı sağlıyor. Mesela örnek vermek gerekirse genetik veriler kullanılarak bir türün iklim değişikliğine veya habitat kaybına nasıl tepki verdiğini öğrenebiliyoruz. Bu bilgiler ışığında da nesli tükenme tehlikesinde olan türler için özel koruma planları oluşturabiliyoruz.
E, genetik verileri biz hassas yönetim stratejileri oluşturmada da kullanabiliyoruz. Burada tabii sürdürülebilir balıkçılık yönetimi her türün veya popülasyonun e, ihtiyaçlarına göre özelleştirilmiş yönetim stratejileri gerektiriyor. Genetik veriler de bu balıkçılık politikalarının daha hassas ve etkili olmasını sağlıyor. Burada kullanılan veri tipi tabii genomik profiller. Türlerin genomik profilleri popülasyon büyüklüklerini, genetik çeşitliliklerini ve göç yollarını ortaya koyabilme noktasında bize e, önemli bilgiler veriyor. Ve bu verilerle türlerin korunması için daha bilinçli ve karar, e, daha bilinçli ve daha doğru kararlar alınması mümkün oluyor. Biz bu noktada çok açık bir şekilde görüyoruz ki genetik veri su ürünleri yönetiminde hassas stratejiler oluşturmak için çok değerli bir veri. E, o yüzden bu bilgileri biz e, avlanma kotaları belirlerken veya belirli bir bölgenin koruma altına alınmasına karar verirken e, bu verilere başvurmamız gerekiyor. Popülasyonların genetik yapısını anlamak, balıkçılık faaliyetlerinin sürdürülebilir bir şekilde yönetilmesi için e, kaçınılmaz ve bu türlerin sağlıklı kalmasına da katkıda bulunuyor. Genetik veriye dayalı yönetim artık günümüzde popülasyonların uzun vadede korunmasında kullanılan en önemli veri tipi. Hepsini toparlayacak olursak da e, aslında bizim geleneksel alışkanlıklarımızı gözden geçirip değiştirmemiz gerekiyor. Uzun yıllardır süregelen kontrolsüz avlanma, aşırı tüketim, doğaya zarar veren yetiştiricilik yöntemleri, eski yöntemler bugün biyoçeşitliliği ciddi bir tehdit altına sokuyor. E, oysa bu alışkanlıklarımızı biyoçeşitliliği koruyacak ve ekosistemleri destekleyecek bir şekilde e, yeniden düşünmemiz gerekiyor. Aslında bu gerekiyor değil, zorundayız. Bunu bu, bu şekilde de ifade edebiliriz. Ee, daha sürdürülebilir balıkçılık ve yetiştiricilik pratikleri benimsemek aslında bizim için sadece doğayı korumakla kalmıyor, aynı zamanda gıda güvenliğini de garanti altına almamızı sağlıyor. E tabii bunu başarmak için de e, biraz toplumsal bilincin artması, e, tüketim alışkanlıklarının değişmesi ve hem üreticilerin hem de tüketicilerin doğaya daha uyumlu yaşam biçimlerine geçmesi büyük bir önem taşıyor. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam. Bu temel bilgiler ışığında genomik çalışmaların sektörümüze sağladığı katkıları biraz daha derinlemesine incelemek istiyoruz aslında. Peki genomik çalışmalar su ürünleri sektöründe sürdürülebilirlik açısından nasıl bir rol oynuyor?
E, genomik çalışmaların sürdürülebilirliği katkısı e, gün geçtikçe daha da e, konuşulan bir konu haline gelmekte. E, burada genetik çeşitliliğin korunması tabii ki en önemli başlık olarak karşımıza çıkıyor. E, genetik çeşitliliğin korunmasının önemine bakacak olursak bir popülasyonun çevresel değişimlere ve e, hastalıklara, yani hastalıklar gibi dış etkenlere karşı dayanıklılığını arttıran en önemli faktörlerden biri genetik çeşitlilik. Genetik çeşitlilik azaldığında türler de yok olma riskiyle karşı karşıya kalıyor. Genetik darboğaz dediğimiz e, bir durum oluşuyor. E buna karşı ne yapmak gerekiyor? Tabii genomik çalışmalar işte türlerin genetik e, profillerini çıkararak hangi popülasyonların genetik olarak daha zarar görmeye açık olduğunu, daha zayıf olduğunu ve çeşitliliğin korunması için e, hangi tedbirlerin alınması gerektiğini bize net bir şekilde gösterebiliyor. E, örnek vermek gerekirse balık türlerinin e, genetik analizleri popülasyonların genetik yapısını belirler ve bu sayede de biz koruma programlarına e, veri sağlayabiliriz, onlara yol gösterebiliriz. E, genetik çeşitlilik aynı zamanda ekosistemin sağlığını da koruyan en önemli unsurlardan biri. E, bunlardan da e, anlayabileceğimiz gibi aslında canlıların çevresel değişikliklere karşı hayatta kalma şansını arttıran temel bir özellik bizim için genetik çeşitlilik. E, ve bunun korunması da tabii doğal olarak türlerin uzun vadede sürdürülebilir bir şekilde var olmaları için çok kritik bir e, önem taşıyor. E, genomik araştırmalar da türlerin genetik yapısını analiz ederek bu popülasyonların genetik zayıflıklarını belirliyor ve koruma stratejilerini şekillendiriyor. Tabii burada genetik zayıflama, zayıflıktan kastımız canlıların e, değişen iklim koşullarına veya işte e, insan kaynaklı etkilere karşı e, hassasiyetlerinden e, bahsediyoruz zayıflıktan bahsederken. Yoksa bunlar e, binlerce, milyonlarca yıllık bir evrim süreci sonrası aslında bulundukları ortama en iyi uyum sağlayacak şekilde e, evrimleşiyorlar. Özellikle po- balık popülasyonlarının genetik çeşitliliğinin azaldığını düşündüğümüz bir senaryoda e, bu popülasyonların çevresel stres faktörlerine karşı da dirençsiz bir hale gelmesi tabii ki kaçınılmaz oluyor. E, bu noktada biz türlerin e, izlenmesini, özellikle popülasyon sağlığını, popülasyon yapısının sağlığının izlenmesi e, önem kazanıyor. Özellikle e, sucul canlılarda sürdürülebilir bir şekilde e, üretim ve avcılık yapılabilmesi e, çok mümkün gözükmemekle beraber yine de bunların izlenebilmesi bu noktada kritik bir öneme sahip. Genomik çalışmalar kullanılarak balıkların hastalıklara e, yatkınlıkları veya genetik olarak bunlara uyum becerileri ortaya çıkarılabiliyor. Bu hastalık ve salgınları önlemede e, veya sağlıklı popülasyonlar oluşturmakta bize büyük bir avantaj sağlıyor. Mesela balık çiftliklerinde e, sıklıkla kullandığımız genomik analizlerle e, hastalık riski yüksek olan e, popülasyonlar ya da bireyleri tespit ederek bunlara yönelik önleyici tedbirler alınabiliyor. Tabii genetik deyince insanların aklında da hemen böyle e, genetiği değiştirilmiş organizmalar yani G D O'lar falan gelebilir. Aslında genetik dediğimiz zaman biz bundan bahsetmiyoruz. Genetik bir değişiklikten değil, E, doğal genetik yapısından ve bu doğal genetik yapısı bilgisini kullanarak daha iyi bireylerin e, seleksiyonundan bahsediyoruz. Yani seçilmesinden bahsediyoruz. Herhangi bir genetik müdahaleden bahsetmiyoruz. E, bu süreç hem ekonomik kayıpların önüne geçiyor hem de doğal popülasyonlara e, bu zararlı etkenlerin e, doğal popülasyonlarda yaygınlaşmasını engelliyor. E, unutmamamız gereken bir şey belki de türlerin genetik sağlığı sürdürülebilir e, su ürünleri üretiminde kritik bir rol oynuyor. E, genomik çalışmalar hastalık direncine sahip balıkların seçilmesi için belki e, kritik bir önem, e, kritik bir veri sağlayabilir ve e, bu alanda hastalıkların ya da zayıflıkların yayılmasını engelleyebilir. Bu da hem balıkçılık endüstrisi için e, ekonomik kayıpların önüne geçilmesine bize yardımcı olur. Hem de çevredeki türleri, doğal türleri korumamıza yardımcı olur. E, bu nedenle genetik izleme dediğimiz e, yöntemle biz e, sucul ekosistemlerin genel sağlığını korumak için bunu bir araca çevirebiliyoruz. E, popülasyon yönetimi için yine e, genetik kullanılarak, genetik bilimi, genomik birimi, bilimi kullanılarak e, veriler sağlanması da mümkün. E, sürdürülebilir balıkçılık yönetimi için doğru ve güncel veri en önemli belki ihtiyaç. E, genomik analizler de dünyada e, popülasyon dinamiklerini anlamak ve yönetim stratejilerini geliştirmek için en çok başvurulan e, yöntemler olarak karşımıza çıkıyor. Bu sayede biz popülasyon büyüklüklerini, genetik bağlantılarını ve göç yollarını belirlemeyi e, başarabiliyoruz ve elde ettiğimiz bu verileri de kullanılarak sürdürülebilir e, biyoçeşitlilik politikaları e, oluşturulmasına yardımcı olabiliyoruz. E, belirli balık türlerinin genomik profillerini çıkarmak mesela, bu türlerin hangi bölgelerde ve ne zaman e, ne şekilde bulunduklarını, e, sürdürülebilir olup olamayacaklarını tahmin etmek e, genomik bilimiyle mümkün. E, bu bize ekosistemin genel dengesini korumak için önemli bir e, aslında araç sağlıyor. E, yani genel olarak bir değerlendirme yaptığımızda da popülasyonların nasıl hareket ettiğini ve ne kadar sağlıklı olduğunu anlamak için genomik veriler kritik önem taşıyor diye söyleyebiliriz. Bir balık türünün göç yollarını ve genetik bağlantılarını analiz ettiğimiz zaman bu türün hangi bölgede ve ne zaman avlanmasının uygun olacağını ortaya koymak mümkün. Popülasyonların tükenmesini önlerken yine ekosistemin genel sağlığını da korumak için elimizden geleni yapabiliyoruz. Biz tabii bunun tamamen doğal yollarla ve Biyoçeşitliliği koruyacak bir yaklaşımla yer değiştirmesini e, daha uygun olduğunu öngörsek de e, sürdürülebilir balıkçılık politikaları bakış açısıyla baktığımızda da genetik verilerin doğru bir şekilde kullanılması e, bu canlıların e, doğadaki sürdürülebilirliklerini e, daha etkili bir şekilde yönetmemizi sağlayabiliyor. E, sonuç olarak biyoçeşitliliği ve yani dola, dolayısıyla da sürdürülebilirliği korumak için daha bütünleşik, holistik bir yaklaşıma ihtiyaç duyuyoruz. Burada belki en kritik nokta, altına en çok çizmek istediğim nokta, canlıları sadece birer ekonomik ürün olarak görmek yerine ekosistemin ayrılmaz bir parçası olduğunu e, kabul etmemiz gerekiyor. Deniz ve e, iç sulardaki türler ekosistemlerin sağlığını ve dengeyi sağlayan çok kritik unsurlardır. Bu nedenle de e, balıkçılık ve yetiştiricilik faaliyetlerini e, ekosistemlerin bütünlüğünü gözeten ve genetik çeşitliliği koruyan e, stratejilerle yeniden şekillendirmenin e, eşiğindeyiz artık. Bunun e, çünkü e, geri dönen, e, geri dönebilecek bir zamanı kalmadı. E, bu bütünleşik bakış açısı doğaya uyumlu, sürdürülebilir bir e, sucul ekosistem e, yaratmak için e, kaçınılmaz bir sonuç olarak karşımıza çıkıyor. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum hocam. Su ürünlerinde sürdürülebilirlik ve genomik çalışmalar kapsamında dünyada ve ülkemizde de önemli çalışmalar yürütülüyor. Hocam peki bu bağlamda T R Aqua projesi hakkında bizi bilgilendirebilir misiniz?
Tabii çok teşekkür ederim e, T R Aqua'yı da e, sorduğunuz için. T R Aqua, TÜBİTAK tarafından e, yüksek teknoloji platformları e, bin dört e, pro, e, projeleri kapsamında desteklenen e, ülkemizdeki ve dünyada e, ülkemizdeki en büyük, e, dünyadaki de e, sayılı e, konsorsiyumlardan bir tanesi. E, projenin kapsamına baktığımızda aslında dört tane e, stratejik hedefi var. E, bunların içerisinde e, özellikle Avrupa Birliği tarafından artık günümüzde e, uyulması en önemli e, mutabakatlardan biri olan Yeşil Mutabakata uyum kapsamında e, Türkiye'deki sucul biyoçeşitliliğin korunması ve e, bu alanda gıda arzı güvenliği için sürdürülebilir hale getirilmesi için genomik, transkriptomik ve hücre hattı yöntem ve e, ürünlerinin geliştirilmesi hedeflerinden bir tanesi. Bir başka hedefi yine gıda arzı güvenliğinin yeşil mutabakata uyumlu hale getirilmesi için ülkemizde alternatif, fonksiyonel ve sürdürülebilir yemle yem katkı maddeleri ve probiyotiklerin üretimine yönelik e, yöntem ve iş akışlarının geliştirilmesi. E, üçüncü stratejik hedefimiz buradaki gıda arzı güvenliği kapsamında e, sucul canlılara yönelik teşhis ve tedaviye yönelik biyosensör, tanı kiti ve D N A aşısı gibi teknolojilerin geliştirilmesini hedefliyoruz. Son olarak da bu hedefleri En önemli kısmı belki de e, siz sektöre, yani sektörü, özel sektörü, e, akademik birimleri ve halkı, insanları, tüketicileri bilinçlendirmezseniz bu yaptığınız çalışmalar birazcık havada kalıyor. Bu nedenle gıda arzı güvenliği çerçevesinde de bu yenilikçi ve sürdürülebilir uygulamaların topluma olan etkisini görmek için toplumsal etki çalışmalarını gerçekleştiriyoruz. Dört e, ayrı stratejik hedef altında. E, projenin ortaklarına, yapısına baktığımız zaman e, aslında on dört tane yürütücü kuruluş var. E, projenin yöneticisi, ana yöneticisi Ankara Üniversitesi Su Ürünleri e, Uygulama ve Araştırma Merkezi. E, projenin yürütücülüğünü ben yapıyorum. E, ama e, ekibimiz e, gerçekten burada tek tek saymak belki zor olacak ama dediğim gibi on dört tane yürütücü kuruluş. E, bunun içerisinde bu on dört e, yürütücü kuruluşun dışarısın, e, dışında da on dokuz tane Türkiye'nin farklı üniversitesinden, Türkiye'deki araştırma üniversitelerinin yüzde altmışını kapsayan, e, bunların dışında yine üniversite dışında e, Tarım Bakanlığı'nın TAGEM Su Ürünleri Merkez Araştırma Enstitüsü'nü, e, Akdeniz Su Ürünleri Araştırma e, Enstitüsü'nü, e, özel sektörden özellikle e, üç tane çok büyük firmamızı içeren toplamda yirmi dokuz üniversite, üç kamu kurumu, üç özel sektör olmak üzere. Tabii burada bizimle çalışan e, sektörün e, çiftlikleri saymıyorum bile. Hani sayısız e, çiftlikle de ortak çalışıyoruz. E, dediğim gibi yirmi dokuz üniversite, üç kamu kurumu, üç özel sektör olmak üzere toplamda otuz beş tane kurum e, ve bu kurumlardan yüz otuz araştırmacı ve elli altı bursiyerlik bir ekibimiz var. E, dev bir konsorsiyum. E, buradaki hedeflerimiz neler? E, birincisi bir kere genomik bilgi üretmek. E, bu sayede e, sucul ekosistemlerin sürdürülebilirliğini sağlamak. E, hücre kültürü teknolojisiyle e, etik ve düşük maliyetli e, üretim yapmak. E, yine e, biyoyumak teknolojilerini geliştiriyoruz bu proje kapsamında. Böylece yemde dışa bağımlılığın azaltılması ve maliyetlerin düşürülmesi hedefleniyor. Yine e, TÜBİTAK MAM'la beraber e, biyosensör teknolojileri üzerinde çalışıyoruz. E, bu sayede uluslararası patentler ve e, teknokentlerde e, filiz şirketler oluşturmayı hedefliyoruz. E, Tarım Bakanlığımızla beraber, TAGEM Akdeniz birimimizle beraber beta-karoten üreten bir pilot tesis ve bunu ürüne dönüştüren bir e, iş akışı geliştiriliyor. Dediğim gibi özel sektörle ortak olarak tanı kitleri, yerli kitlerin oluşturulması, e, S N P dediğimiz e, Genetik değişikliklerden, e, genetik değişiklikleri bize gösteren noktaları e, ortaya çıkaran paneller geliştiriyoruz. Mikroarray teknolojisi için ulusal çipler oluşturuyoruz. E, fonksiyonel yem ve yem formülasyonları, yine probiyotikler, bunların Orta Asya pazarında özellikle yer bulması için e, ülkemizdeki bütün yetiştiricilikteki anaç profilini genetik olarak ortaya çıkararak e, sürdürülebilirliğin sağlanmasına yönelik e, analizler, maliyetlerin düşürülmesi için çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Bir önemli şey yine e, rekombinant D N A aşısı balıklar için geliştiriyoruz. E, ilk defa bu yerli aşı geliştiriliyor bu projeyle beraber ve burada dışa bağımlılığın azaltılmasını hedefliyoruz. Yine e, biyopolimerler ve yem katkı maddeleriyle maliyetlerin düşürülmesi, raf ömrünün uzaltıl, uzul, e, uzatılması ve sürdürülebilirlik alanında e, faaliyetler yürütüyoruz. Yine antimikrobiyal peptitlerin, in vitro toksikoloji testlerinin e, su hijyeni, hijyeni teknolojileriyle antibiyotiklere alternatifler e, geliştirmeye çalışıyoruz. E, biz bu kalabalık ekip olarak e, merkezinde tabii bu amaç ve hedefleri Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Su Ürünleri Mühendisliği'nin Evrimsel Genetik Laboratuvarı e, ve Agrigenomik Hub, Hayvan ve Bitki e, Genomik Araştırmaları İnovasyon Merkezi'ndeki ekip arkadaşlarımla beraber en gelişmiş moleküler teknolojileri de kullanarak çalışmalarımızı e, bu konsorsiyumla T R AQUA Projesi adı altında yürütmeye çalışıyoruz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam. Radyo A'da Derin Mavi Sohbetler programında su ürünleri sektöründe sürdürülebilirliğin ne kadar önemli olduğunu ve genomik araştırmaların bu alana nasıl katkı sağladığını ele aldık. Ankara Üniversitesi'nden Profesör Doktor Emre Keskin'e değerli bilgi ve paylaşımlarıyla programımıza yaptığı katkı için teşekkür ediyoruz. Böylece hocamızın verdiği bilgiler ışığında su ekosistemlerini korumanın sadece doğal hayat için değil, bizlerin gıda güvenliği ve geleceğimiz için de ne denli önemli olduğunu bir kez daha anlamış olduk. Unutmayalım ki sürdürülebilir bir gelecek hepimizin ortak sorumluluğu. Bu konuda bireysel adımlar atmak da elbette ki mümkün. Balık tüketiminde mevsimlik türlere yönelmek, çevreye duyarlı üretimleri desteklemek bu adımların başında geliyor. Bizi dinleyen herkese teşekkür ederiz. Bir sonraki programımızda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Suyun hayat verdiği, suya hayat veren her şeyin konuşulduğu program. Derin Mavi Sohbetler. İki haftada bir, Çarşamba günü saat on üçte Radyo A'da.